İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Haftayı kapatırken rengarenk etkinliklerin perdelerini aralamaya da hazırız. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Toplumsal cinsiyet eşitliğinde önemli bir eşik ve her zaman daha iyisinin mümkün olduğunu hatırlamamıza vesile olan bu anlamlı günü Gülseren Budayıcıoğlu'nun sevilen eseri Hayatın Sesi'yle kutluyoruz. Gülseren Budayıcıoğlu bir kez daha kendi kırmızı odasının kapısını aralıyor ve orada biriken hikayelerden seçtiklerini bizlerle paylaşıyor. Hayatın Sesi, gece gündüzün de sesi olan sevgili Dilek Gürel'in sesiyle sekiz Mart dolayısıyla ücretsiz olarak yayında.
Bu hikayeyi seçmemin nedeni, ülkemizde sadece kendi ayakları üzerinde duramayan cahil ve aciz kadınların değil, profesörlüğe kadar yükselmiş, meslek sahibi olanların da eşlerinden dayak yediğini hepimiz bilelim istedim. Şiddeti konuşacaksak konuyu öyle üstünkörü birkaç fiyakalı cümleyle geçiştirmemeliyiz. Şiddet, çağımızda toplumların ısrarla üzerinde durması ve gündemden hiç düşürmemesi gereken bir konudur. Şiddet. Şiddet artık bilimde ve teknolojide inanılmaz keşiflere imza atmış, sanatın her dalında harikalar yaratmış, ciltler dolusu kitaplar yazmış, internet aracılığıyla dünyayı ayağımıza getirmiş, uzaya gitmiş biz insanlara hiç yakışmıyor.
Türk basınının duayen isimlerinden Çetin Emeç, ölümünün otuz dördüncü yılında hem ailesi ve dostlarının katılımıyla mezarı başında anıldı, hem de usta gazeteci anısına Caddebostan Kültür Merkezi'nde bir tiyatro oyunu sahnelendi.
Gerçeği, yalnız gerçeği birlikte izleyecek, birlikte okuyacak.
Türk basınının en önemli kalemlerinden ve yöneticilerindendi. yedi Mart bin dokuz yüz doksan günü uğradığı silahlı saldırıda hayatını kaybetti. Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Çetin Emeç, ölümünün otuz dördüncü yılında da unutulmadı. Her yıl bir tiyatro oyunuyla anılan Emeç anısına bu yıl Caddebostan Kültür Merkezi'nde Davran Tiyatrosu'nun Samanyolu'nu Bilir Misiniz adlı oyunu sahnelendi.
Benim uçan dairem falan yok. Deli miyim ben? Türkiye'nin çok özel bir ismini bizden çekip aldılar. Her yedi Mart'ta Çetin Emeç anısına oynanıyor bir oyun. Caddebostan Kültür Merkezi'nde, Kadıköy Belediyesi'nde.
Ee, sanırım geçen yıl Genco abiydi. Ondan önce yine böyle çok özel oyunlar. Bizim bu oyunumuz da Samanyolu'nu bilir misiniz de aslında bugüne, bu hatırlamaya, bu anmaya çok uygun. Zamanında Tuncel Kurtiz, Tuncer Necmioğlu'nun oynadığı, herkesin kendi yıldızını bulması gerektiğini, bunun yolunu anlatan, daha da önemlisi barışı, kardeşliği ve en başta da özgürlüğü savunan bir oyun. Benimle gelin doktor, hiç pişman olmayacaksınız. Bakın orada, o Samanyolu'nda her yeni gün.
Ben de saygı, sevgiyle e, anıyorum Çetin Emeç'i. E, çok saygıdeğer bir insan. E, ama ne yazık ki işte çok erken e, bir yaşta aramızdan ayrıldı. Tabii bu Türkiye'nin çok e, önemli bir meselesiydi. Daha sonrasında da birçok maalesef can verdik. Ama tiyatroyla taçlandırılması böyle bu günün, e, bu da başka bir anlam ifade ediyor.
Sizi anlamak çok zor.
Başrollerini Cem Davran ve Hakan Gerçek'in paylaştığı oyunda, akıl hastanesinde doktor ve hastanın birlikte oynadıkları bir oyun anlatılıyor.
Ona bakın, iyice bakın, o zaman beni çok çok iyi anlayacaksınız. Bizim oyunumuz Samanyolu'nu bilir misiniz? Bir umudu anlatıyor. Bir hastanede doktor ve yakın olduğu arkadaşı, aynı zamanda hastası, hastanın yazdığı bir oyunu oynamaya karar veriyorlar. Oynadıkları kişiler, salondaki seyirciler hastanenin diğer fertleri. Hastanedeki diğer insanlar, diğer hastalar, hasta kardeşlerim diye anons ediliyor zaten. Dolayısıyla birazdan oyun var, salona gelecek kişiler de onlar. Yani aslında hepimiz aynı hastanenin hastalarıyız. Böylelikle herkes baş manyağını olduğunu anlar. <laughs> Sonra el ele ve çıkarız seyircinin karşısına, selamımızı veririz.
Çetin Emeç için mezarı başında da bir anma yapıldı. Emeç için düzenlenen törene eşi Bilge Emeç, oğlu Mehmet Emeç, kızı Mehveş Emeç Birol ile damadı, gelini ve torunu katıldı.
Sinema dünyasının en heyecan verici ödülü Oscar için geri sayım sürerken Hollywood yıldızlarının kazançları da ortaya çıktı. Forbes dergisi iki bin yirmi üçün en çok kazanan oyuncularını listeledi. Zirvede yer alan isimse hem sektörü hem de sinema tutkunlarını şaşırttı.
Forbes dergisi iki bin yirmi üç yılının en çok kazanan oyuncularını açıkladı.
Have a great day. Oh, we will.
elli İlk Öpücük, Damadı Öpebilirsin gibi filmlerle tanınan Adam Sandler, yetmiş üç milyon dolarla listenin ilk sırasına adını yazdıran isim oldu. elli yedi yaşındaki aktörün birçok Hollywood yıldızını geride bırakması sektörde şaşkınlık yarattı.
Give us the money. All right, you got it.
Dijital bir platformla dev bir anlaşmaya imza atan Sandler, iki bin yirmi üç yılında Murder Mystery iki ve You Are So Not Invited to My Bat Mitzvah isimli yapımlarda rol almıştı.
She's growing up so fast, it's crazy.
I'm drinking now. I tried it the other day. I didn't like it. We're good.
iki bin yirmi üç yılının en çok kazanan filmi Barbie'nin başrolü ve yapımcılarından Margot Robbie elli dokuz milyon dolarla adını listenin ikinci sırasına yazdırdı.
It knows your story and how it ends.
Top Gun Maverick ve Görevimiz Tehlike yedi filmleriyle büyük bir başarı elde eden Tom Cruise, kırk beş milyon dolarla geçen yılın en çok kazanan üçüncü ismi olarak kayıtlara geçti.
Why? Why? How about because this is the most important thing to ever happen in the history of the world?
Air ve Oppenheimer'la izleyiciyle buluşan Matt Damon, Barbie'nin Ken'i Ryan Gosling kırk üçer milyon dolar kazanarak dördüncü sırayı paylaştı. İkiliyi Murder Mystery iki filminde Adam Sandler'la başrolü paylaşan Jennifer Aniston kırk iki milyon dolarla, kırk birer milyon dolar kazançla Jason Statham ve Leonardo DiCaprio, otuz sekiz milyon dolarla Ben Affleck ve yirmi dört milyon dolarla altmış dokuz yaşındaki Oscar ödüllü aktör Denzel Washington takip etti.
altmış altı yaşındaki Oscar'lı aktör Daniel Day-Lewis geçtiğimiz günlerde ünlü yönetmenlerle buluşunca iki bin on yedide bıraktığı oyunculuğa geri mi dönüyor soruları sorulmaya başlandı. Bir heyecan da yaşandı. Cevabı haberimizde.
Oscar'lı İngiliz aktör Daniel Day-Lewis, geçtiğimiz günlerde National Board of Review ödüllerine katıldı ve New York Çeteleri filminde çalıştığı Martin Scorsese ile bir araya geldi. Bu buluşma, iki bin on yedide emekliye ayrıldığını açıklayan altmış altı yaşındaki aktörün sahalara geri dönebileceği yönünde algılandı. Kafalardaki soru işaretini Screen Daily'ye demeç veren yönetmen Jim Sheridan cevapladı.
Oh, what you doing in here? Conspiracy to murder.
Lewis'le Sol Ayağım ve Babam İçin gibi önemli filmlerde çalışan yönetmen, aktörün emekli olma konusunda ciddi olduğunu söyledi.
Remarkable ingenuity becomes a triumph.
O ilk Oscar'ını beyin felciyle dünyaya gelen ressam Christy Brown'a hayat verdiği Sol Ayağım filmiyle aldı.
Daniel Day-Lewis in My Left Foot.
bin dokuz yüz doksandaki Oscar gecesinde Tom Cruise ve Robin Williams gibi yıldızları eleyerek en iyi erkek oyuncu ödülüne uzandı.
There's a whole ocean of oil under our feet.
iki bin yedide Paul Thomas Anderson yönetmen, Lewis başrol koltuğuna geçti.
I'm a family man. I run a family business. This is my son and my partner, H W.
Amerika'nın değerleri yok eden bireysel hırslarından bahseden There Will Be Blood filminde aile çiftliği arazisinde petrol çıkarma haklarını almasıyla birlikte servetini hızla katlayan bir iş insanını canlandıran aktör, Oscar'ı bir kez daha kimseye bırakmadı.
And the Oscar goes to Daniel Day-Lewis, and There Will Be Blood.
Blood's been spilled to afford us this moment.
Steven Spielberg imzalı Lincoln, Amerika Birleşik Devletleri'nin on altıncı Başkanı Abraham Lincoln'un köleliğin sona ermesi konusunda verdiği mücadeleyi tüm çıplaklığıyla ortaya koydu. iki bin on üç yılının Oscar töreninden zaferle ayrılacağı tahmin edilen Daniel Day-Lewis tahminleri haklı çıkardı.
And the Oscar goes to Daniel Day-Lewis. Daniel Day-Lewis is the first actor to win three Oscars in the lead actor category.
Day-Lewis, iki bin on yedide Paul Thomas Anderson'ın Phantom Thread filminin yayınlanmasından birkaç ay önce oyunculuktan emekli olduğunu duyurdu.
I have things I want to do.
Atma projesi yerlere çöp atmama farkındalığını artırmak için başlatıldı. Atma Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı Pervin Ersoy, projeye dair merak edilenleri Hello dergisine anlattı.
Amaç, Türkiye'nin sokaklarını temiz tutmak. Atma bu hedefle yola çıktı.
Lütfen atmayalım.
Atma Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı Pervin Ersoy, projeye dair merak edilenleri Hello dergisine anlattı. Ersoy, insanları sokaklara çöp atma alışkanlığından vazgeçirmek lazım. Hepimiz bu kampanyanın yüzü olmalıyız. Bu hepimiz için bir sosyal sorumluluk ifadesini kullandı. Ersoy, kampanyayla aynı adı taşıyan Sinan Akçıl şarkısı Atma'nın hikayesini, aslında Sinan bu şarkıyı önce sürdürülebilir bir çevre için yazmış. Daha sonra sözlerini değiştirmiş. Şarkının sözlerinde minik oynamalar yaptık. Ondan sonra şarkı da çok güzel oturdu sözleriyle paylaştı.
Atma,
Atma için İstanbul'da Üsküdar, Fatih, Şişli ve Ümraniye belediyeleri ile işbirliği yapıldı, billboardlarda atma reklamları yayınlandı. Projeyi tüm Türkiye'ye taşımaya kararlı olduklarını söyleyen Ersoy, bu proje Türkiye çapında olacak. Pilot şehir olarak Gaziantep'e gidiyoruz. Sonrasında Trabzon'a, oradan Malatya'ya, oradan Giresun'a, oradan diğer şehirlerimize, hepsine gideceğiz dedi.
Çocuklar içinde
Lütfen sokaklara çöp atmayalım. Sokaklar tertemiz, sokaklar evimiz diyelim.
Ersoy, Atma Türkiye Instagram sayfasında kuşların sakızları yiyerek nasıl öldüğünü, yerlere atılan, dişimizi temizlediğimiz kürdanın bile bir hayvana ne kadar zarar verdiğini videolarla yayınlıyoruz sözleriyle sokakların temiz kalmasının hayvanlar için önemine de dikkat çekti. Dizi ve filmlerin içinde oyuncularla işbirliği yapmayı düşündüklerini açıklayan Pervin Ersoy, bir sonraki adımın okullar olduğunu söyledi. Okullara girelim istiyoruz. Bilgi Üniversitesi'nde bununla ilgili gençlerle konuşacağız. İlkokul dönemindeki çocuklar içinse M E B'in müfredata koymasını biz teklif edeceğiz.
Sergiler, sinemalar ve daha fazlası hepsi sıradaki haber turumuzda.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım.
Türkiye'nin ilk kent müzelerinden Bursa Kent Müzesi, kuruluşunun yirminci yılını şehrin yetiştirdiği en önemli sanatçılardan Zeki Müren adına hazırlanmış özel sergiyle kutluyor.
Uçacak sanırım birkaç kelime.
Sanat Güneşi'nin kostümleri, piyanosu, plakları, kendi eliyle yazdığı bestelerle hatıra fotoğraflarından oluşan sergi bir yıl boyunca ziyaret edilebilecek.
Şimdi artık yalnızım, ağlamak neye yarar? Zalimin zulmü varsa, sevenin Allah'ı var.
Sinema dünyasının ikonik serilerinden Star Wars'da C üç P O isimli robotu canlandıran Anthony Daniels, hatıra eşyalarını Los Angeles'ta açık artırmaya çıkardı. yetmiş sekiz yaşındaki oyuncunun bin dokuz yüz seksen üç yapımı Jedi'ın Dönüşü filminde taktığı ışıklı başlığın on iki on dört Mart tarihleri arasında Prop Store müzayedesinde bir milyon dolara satılması bekleniyor.
Princess Leia.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.